söz kendime unutmak için bambaşka bir hayat kurdum, olmadı. O sessiz vedanın o garip göçün sebebini hayra yordu olmadı. Dedim olsun bu da dünya halları Tanrı ayrılık basınar kulları Ellerimle diktiğim o gülleri Kendi ellerimle kırdım olmadı. ömrüm geri dönmez eskiye Niye bu dedik bu boşluk niye Meydan uslandırır yiğidi diye Beladan belaya girdim olmadı Sanki ensemde bir zehirli bıçak Bir maziden böyle kaçılır ancak Ne varsa hediyen tesbih, oyuncak Çöpe attım, yaptım, kırdım, olmadı. Ayşe'deki resmine hiç bakmadım. O kokulu mumlardan da yakmadım. Gözlerimi düşlerime sokmadım. Her şeyinden uzak durdum. Olmadı. Bir boşlukta günümü gün eyledim. Seni bir maziye sürgün eyledim. Üç sene kendime yalan söyledim. İşi haksızlığa vurdum. Olmadı. Gördüm insan ölür. Tuzsuz ekmeksiz ama gördüm insan yaşar yüreksiz. Dedim her şey yalan, her şey gereksiz. Namlıya bir kurşun sürdüm, olmadı, olmadı, olmadı. I'm <laughs> just